Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Asuman'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere parmakları yedirtecek, inanın bana çok lezzetli etli lahana sarması tarifiyle geldim. Lahana sarması nasıl hazırlamışım? Hadi hep beraber izleyelim. Lahana sarmasının en zor kısmıyla başlıyorum. Büyükçe bir tenceremin içine bolca suyu aldım. Ocakta kaynamaya bıraktım. Lahananın gördüğünüz şekilde ortası, orta kısmını bıçakla kesip aldım ve tenceremin içine bıçakla kesip çıkarttığım kısmı alt tarafa gelecek şekilde tencerenin içine alıyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Ve biraz haşlandıktan sonra diğer tarafını çevirip haşlanmaya bırakıyorum. Haşlanma süresi lahananın sertliğine göre değişir arkadaşlar. Benim kullandığım lahana oldukça büyük olduğu için kocaman bir tencerenin içinde haşladım. Lahananın en kolay haşlanma yöntemi bu şekilde arkadaşlar. Büyük tencereniz varsa tencerenin içine bu şekilde alıp haşlandıkça hem lahanalar parçalanmıyor. Bütün bir şekilde alıyorsunuz. İstediğiniz büyüklükte bıçakla kesip sarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde lahanaları haşlıyorum. Benim kullandığım lahana biraz sert olduğu için kenarlardan yaprakları alıp biraz daha suyun içine bırakıp suyun içinde biraz daha bekletiyorum. Bütün lahanaları bu şekilde haşlayıp kenara alıyorum ve iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. İç harcım için yedi adet orta boydan biraz küçük küçük boya yakın diyebilirim soğan, üç diş sarımsak kullanıyorum. bir su bardağı pirinç kullandım. Benim pirincim iki kaşık arttı. Onu da ekledim. Su bardağı ölçüm iki yüz elli milim. Bir demet maydanozumu da güzelce yıkadım, kenara aldım ve şimdi soğanlarımı küçük küçük doğramaya geçiyorum. Bütün soğanlarımı ve sarımsağımı doğradım. Şimdi maydanozumu ince ince kıyıyorum. Kıydığım maydanozları soğanların üzerine alıyorum. iki yüz yetmiş gram orta yağlı dana kıymamı da ekliyorum. iki yüz elli de olur arkadaşlar, üç yüz de olur, ne kadar isterseniz. Ben dolapta çıkarmıştım. Mutfak terazisiyle tarttım. Tam iki yüz yetmiş gram geldi ve bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı sumak ve bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuz, biraz karabiber, iki tatlı kaşığı kuru nane Baharatlarımı ekledim. Tuz miktarını ve baharat miktarını kendi damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağının üzerine tekrar yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim ve yağımı da ekledim. Güzelce yıkayıp suyundan arındırdığım pirinçlerimi de ekleyip elimle hafif hafif pirinçleri çok sıkıp kırmadan malzememi güzelce karıştırıyorum. İç harcımı güzelce karıştırdıktan sonra lahanalarımı sarmaya geçiyorum. Lahanaları bütün bütün haşlamıştım. Gördüğünüz şekilde alıp ortasındaki sert kısmı alıyorum. Ve istediğim büyüklükte kesip sarıyorum. Bu lahana sarmasının özelliği kocaman kocaman olacak arkadaşlar. Hem iç harcını bol koyacağız, dolu olacak, hem de dışındaki lahananın tadını alacağız. İnce bir lahana sarması olmayacak. Yani lahanası da oldukça kalın bir şekilde saracağız. Kocaman bir lahanayı koydum. İç harcında gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı dolu ve tekrar biraz daha ekliyorum. Ve oldukça büyük bir lahana yaprağının yarısını sarıyorum. Kocaman lahana sarması çok daha lezzetli olacaktır. Ben genelde lahana sarmasını etsiz sarıyorum. Etsiz bana daha bir lezzetli geliyor. Fakat fırında pişirdiğim zaman e, bu şekilde de çok çok beğendim. Çok lezzetli oldu. Ve sık sık da yapmayı düşünüyorum. Denediğiniz zaman siz de göreceksiniz, çok lezzetli oluyor. Hiçbir şekilde dağılmıyor. İnanın lezzetini ikiye katlıyor diyebilirim.
İç harcım bitene kadar lahanalarımı sardım. Ve gördüğünüz gibi kocaman bir tabak tepeli lahana sarması oldu. Şimdi lahanaları tepsime diziyorum. Kullandığım tepsi kare tepsi arkadaşlar. Büyük fırınlarda kullandığımız dikdörtgen tepsilerden küçük. Kullanacağınız tepsi biraz derin olursa çok daha iyi olur. Lahanamız pişerken e, suları kenara taşmaz. Tepsimin tabanını güzelce yağladım ve lahananın dış kısmı, sert dış kısmını da haşlamıştım. Onları da tepsimin tabanına hiç boşluk kalmayacak şekilde güzelce yerleştiriyorum. Ve şimdi sardığım lahana sarmalarını muntazam bir şekilde tepsiye diziyorum. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde ne çok sıkıştıralım ne de çok aralarını açık bırakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan yana dizelim. Lahanayı fırına vermeden önce fırınızı ısıtmanıza gerek yok. Yani orası size kalmış. İsterseniz önceden ısıtırsınız, isterseniz e, lahanayı tepsiyi fırına verdikten sonra fırında çalıştırırsınız. İkisi beraber ısınmış olur. Fırını önceden ısıtıp ısıtmak çok önemli değil. Artık canınız nasıl istiyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben fırınımı alt üst ayarda iki yüz derecede ayarladım ve hemen ardından lahanaları fırına verdim. Orta kısmına böreği nasıl pişiriyorsanız o şekilde yerleştirebilirsiniz. Daha sonra fokurdamaya başlayınca yüz yetmiş dereceye indirdim. yüz yetmiş derecede biraz pişti. Baktım üzeri hafif kızarmış. Daha sonra fırının üst kısmını kapattım. Sadece altı açık bir şekilde pişirdim. Yaklaşık bir buçuk saate yakın yüz yetmiş derecede sadece altı açık olacak şekilde pişirdim. Daha sonra üzerini tekrar kontrol edin. Üzeri bir tık daha kızarsın istiyorsanız son beş dakika tekrar fırının üst kısmını açın. Bir beş dakika o şekilde pişsin. Tabi bu pişme süresi lahananın sertliğine göre değişir. Daha kısa sürede de pişebilir arkadaşlar. Ve üzerine dökeceğim salçalı sosumu hazırlıyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Ve çeyrek çay bardağı ayçiçek yağını ekledim. Biraz daha biber salçası ekledim. Biber salçası lahana sarmasının üzerine çok çok yakışıyor. Bu malzemelerimi güzelce karıştırdım ve üzerine döküyorum. Her tarafına gezdirerek döküyorum ki biber salçası lahanamızın her tarafına güzelce gelsin.
Salçalı sosumun bir kısmı kalmıştı. Daha sonra bir yarım saat piştikten sonra baktım suyunu biraz çekmiş. Kalan salçalı sosumu tekrar üzerine gezdirdim. Ve hazırladığım salçalı sosun tamamını kullandım arkadaşlar. Fırınınızı arada kontrol edin. Suya tutup sıktığım yağlı kağıdımı tepsimin üzerine hiç açık kalmayacak şekilde kapatıp fırına gönderiyorum. Ve fırından çıkarttığım lahana sarmam gördüğünüz gibi muhteşem olmuş. Tam kıvamında pişmiş. Üzeri hafifçe bir kızardı. Şöyle kenarlarını da siliyorum. Ve fırından çıkardıktan sonra üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Ben bunu tencerede pişirdiğim zaman da yapıyorum. Sarmalarda, dolmalarda çok çok lezzetli oluyor. Ve lahana sarmamı bir beş on dakika beklettim. İlk sıcağı gitti. Hemen servis tabağımın içine alıyorum. Dışındaki lahana lokum gibi, içindeki pirinçler, malzemeler tam kıvamında pişmiş. Bu tarif bağımlılık yapacak diyorum arkadaşlar. Çok çok lezzetli oldu. Hem pişirmesi, sarması da çok kolay oldu. Şöyle üzerine dizdiğim domateslerden de alıyorum iki tane. Ve kenarına da bir kaşık yoğurt koyuyorum. Şunu söylemeden de geçmeyeceğim. Yoğurt kendi yaptığım ev yoğurdu arkadaşlar. Şöyle bıçakla bir kesip içinin nasıl piştiğini de size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok iştah açıcı görünüyor. Tam kıvamında pişmiş. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.